Küresel terör örgütü olan Siyonist şebeke topraklarını gasp ettiği Filistinli Müslümanların bilim ve teknikte ilerlemesini engellemek ve Filistin direnişinin bilimsel yeterliliğini yok etmek için bilim adamlarına yönelik suikastlar düzenliyor. Siyonist işgalcilerin Filistin direnişinin silahlanma programlarını ve bilimsel yeterliliğini hedef alma eğilimi 1960'larda bu sahada başarılı kişilere yönelik suikastlarla başladı. Terör örgütü Mossad tarafından yürütülen bu tür suikastler özellikle savaş kabiliyetlerinin gelişimine katkıda bulunabilecek seviyede eğitim niteliklerine sahip yetenekli insanları hedef alıyor. Böylece Filistin'in ve Filistin'le birlikte bütün bir İslam ümmetinin geleceği yok edilmek isteniyor. Son yıllarda Birleşik Arap Emirlikleri'nden Malezya'ya, Bulgaristan'dan Tunus'a 4 Filistinli Mossad tarafından yapılan suikastler sonucu şehit oldu. 21 Nisan'da Malezya'da uğradığı suikast sonucu şehit olan Doktor Fadi Muhammed El-Bataş da Filistin için önemli bir değerdi. Maalesef ümmet kendi evlatlarına sahip çıkamadı, çıkamıyor. Oysa Doktor Fadi El-Bataş gibi ümmetin yüz akı olan kişiler kolay yetişmiyor ve onların kaybı ümmetin geleceğini de tehlikeye atıyor. Artık ümmet evlatlarına sahip çıkmalı ve Siyonizme karşı küresel bir direniş, bir intifada, bir mukavemet başlatmalıdır.